Çok güzel. Şimdi bu Titan'ı upgrade edelim.
Uzun zaman oldu kardeşim.
Sen daha bunu görmedin aptal kardeşim.
Bu ses iğrenç.
Hemen çık oradan.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Adım Aspof ve ben de memnun oldum.
Teslim ol düşman.
Beyaz Huggy, ben dostum.
Sana kim inanır ki?
Ama ben senin askerini kurtardım.
Sana inanmıyorum.
O T V Man ile savaştım.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki adın ne?
Adım Glitch Enderman.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Tamam.
Aspof ortaya çık.
Aspof'u tanıyorum.
Tamam işte oldu.
Aspof kardeşim mi?
Evet.
İkinizde de memnun oldum.
Şimdi nereye?
Bizim beyse. İkinize yer ayıracağım.
Tamam. Benim için bir şey yapar mısın?
Söyle.
Savaşta bir askeri sorguya çekelim.
Tamam. Sonra görüşürüz. Bir planım var.
Arkadaşlar plan yapacağız.
Neredeyim?
Nerede olduğun kimseyi ilgilendirmez.
Olamaz bu B J K Hugi. Benden ne istiyorsunuz?
Sana sorularım olacak. Eğer cevap vermezsen.
Ölmek istemiyorum.
Ölmekten korkan asker olur mu? İlk soru. Çalıştığınız projeler var mı? Yazık.